Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu dersimizde Almanca'da günlük hayatta en çok kullanılan, en çok ihtiyaç duyulan cümle kalıplarını birlikte ele alacağız. Bu cümleleri incelerken kısa bir gramatik bilgileri de işlemiş olacağız. İlk cümlemizle başlıyoruz. Einen Augenblick bitte. Bir saniye lütfen. Burada Augen göz demek, Blick bakış demek. Ee, hatta günlük hayatta çok kullanılır. Glaubst du an Liebe? Aşka inanır mısın? Ee, auf den ersten Blick. İlk bakışta aşka inanır mısın? Glaubst du an Liebe? Auf den ersten Blick. Augenblick bitte. Bir saniye lütfen. Es ist etwas schief gelaufen. Etwas bir şey demek, schief yanlış, eğri anlamında bir kelime. Laufen yürümek, koşmak, bir şeyin ilerlemesi anlamında. Burada gelaufen geçmiş zaman olarak kullanılmış, bir şeyler ters gitti. Es ist etwas schief gelaufen. Bir şeyler ters aktı, ters gitti, yanlış giden bir şeyler oldu anlamında çok sıkça kullanılan günlük Almanca diyaloğu. Es ist etwas schief gelaufen. Alles in Ordnung. Her şey yolunda. Mach dir keine Sorgen. Mach dir keine Sorgen. Kendine endişe etme. Mach dir keine Sorgen. Ordnung arkadaşlar düzen, kural demek. Hatta birçok şehirde Ordnungsamt var. Park e, alanındaki araçlara ceza kesen zabıtalar Ordnungsamt diyoruz biz onlara. Dolayısıyla burada düzen, kural, kuralı düzeni koyan kişiler. Sorgen endişeler demek, endişe etmek. Mach dir keine Sorgen. Kendine endişe etme. Meraklanma, tasalanma. Könnte ich noch etwas Kaffee haben? Können yapabilmek, ebilmek kabiliyetinde olmaktı. Haben sahip olmak. Könnte ich haben? Sahip olabilir miyim? Neye? Noch etwas Kaffee. Biraz daha kahveye sahip olabilir miyim? Birebir Türkçe çevirdiğimizde bu şekilde anlam çıkıyor. Ama mantıklı Türkçe çevirisi biraz daha kahve alabilir miyim? Kahveye sahip olabilir miyim? Könnte ich noch etwas Kaffee haben? Aber natürlich. Bitte sehr. Elbette, tabii ki. Buyurun lütfen, bitte sehr. Natürlich elbette demek. Buradaki aber ama anlamında kullanılmaması gerekiyor. Burada e, modal particle denilen bir kelime oluyor Almanca'da. Bunun gibi birçokları var. İleriki derslerde göreceğiz. Bu bir cümle kalıbı olarak literatürümüzde kalsın. Ich hätte eine Bitte an dich.
Senden bir ricam olacaktı. Bir ricam var. Ich hätte eine Bitte an dich. Burada veya Sie olarak kullanılabilir. Sizden bir ricam var. Buradaki hätte'yi biraz açmaya çalışalım. Ee, ilerleyen derslerde çok detaylı işleyeceğiz ama burada bahsi geçmiş olsun. Ich hätte, du hättest, er, sie, es hätte, wir hätten, ihr hättet, sie hätten. Burada şartlı geçmiş zaman kipi. Örneğin wenn ich Zeit hätte, würde ich gerne reisen. Eğer zamanım olsaydı würde ich gerne reisen. Seyahat ederdim. Zamanım var mı? Hayır, yok. Seyahat ettim mi? Hayır, değil. Dolayısıyla e, geçmiş zamanda e, şartlı bir kip olarak kullanılmış. Ich wollte Sie nicht stören. Stören rahatsızlık anlamında, rahatsızlık vermek bir fiil. Wollte, wollen istemek fiili, Modalverb. Dolayısıyla stören infinitif halde, çekimlenmemiş halde sola gitmiş oldu. Sizi rahatsız etmek istemedim. Geçmiş zamanda. Ich wollte. Bir diğer cümlemiz e, Online Almanca kanalında Entschuldigung, Entschuldigung, dass ich störe. Störe fiili ben öznesine göre çekimlenmiş halde sonda bulunur. Das'lı cümlelerde özne das'tan hemen sonra gelir. Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Entschuldigung, dass ich störe. Entschuldigung für die Verspätung. Affedersiniz, üzgünüm. Ne için üzgünüm? Für için demek. Für die Verspätung. Gecikme için üzgünüm veya özür dilerim. Entschuldigung für die Verspätung. Gecikme için üzgünüm. Verspätung, die Verspätung. Sonu ung'la bitenlerin tamamı, tamamının artiklı die'dir arkadaşlar. Verspätung. Entschuldigung, dass ich zu spät komme. Komme ben öznesine göre çekimlenmiş kommen fiili, özne yani ich das'tan hemen sonra geldi. Zu spät çok geç kaldım veya bu şekilde geç kaldığım için özür dilerim. Geç geldiğim veya kaldığım için özür dilerim. Spät geç, später daha geç, kommen gelmek. Entschuldigung bunu çok kullanabileceği, kullanacağımız için ihtimal dahilinde olduğu için kalıp halinde öğrenmekte fayda var. Benötigen Sie Hilfe?
Hilfe bir isim, yardım anlamında bir isim. Benötigen ihtiyacı olmak, brauchen fiiliyle eş anlamlı. Yardıma ihtiyacınız var mı? Yani siz olarak söylüyoruz. Burada benötigen arkadaşlar B birden sonra artık B ikiden itibaren C birde hep benötigen kullanılıyor. Ama A birden B bire kadar brauchen fiili kullanılıyor. Türkçe anlamı olarak tıpatıp yüzde yüz aynı. Können Sie es bitte auf meine Zimmerrechnung setzen? Zimmerrechnung, Rechnung, fatura demek e, veya e, hesap demek. Rechnung, restoranda hesap isterken de Rechnung kullanıyoruz. Zimmer, das Zimmer, oda demek. Können fiilini biliyoruz. Geçen videolarda kullandık. Setzen, koymak, yerleştirmek, ayarlamak demek. Lütfen oda faturama ekler misiniz? Bunu koyar mısınız? Können Sie es bitte auf meine Zimmerrechnung setzen? Bu içtiğim e, çayı kahveyi de oda faturama ekler misiniz anlamında. Würden Sie mir bitte zeigen, wie ich zum Bahnhof komme? Lütfen istasyona, tren garına nasıl gideceğimi gösterir misiniz? Zeigen göstermek, der Bahnhof, tren istasyonu. Würden fiili arkadaşlar möchten'le, können'le, würden'le, wollen'le aynı anlama geliyor. Ama çok çok bir kibar ifade olarak kullanmak isterseniz können fiilini veya könnten olarak kullanabilirsiniz. Burada da würden olarak kullanılmış. Würden Sie mir bitte zeigen? Lütfen bana gösterir miydiniz, gösterir misiniz? Burada olduğu gibi bu cümlede könnten Sie mir den Weg zeigen? Könnten. Burada möchten veya können de diyebilirdiniz, können de diyebilirdiniz ama könnten kullanılmış. Yani kibarlığın Almanca'daki artık en üst seviyesi, olabilecek en üst e, seviye kibarlıkta könnten Sie mir den Weg zeigen? Lütfen bana yolu gösterebilir misiniz? Lütfen yok tabi burada. Bana yolu gösterebilir misiniz? Yine aynı şekilde könnten Sie Ihr Auto bitte woanders hin parken? Lütfen arabanızı başka bir yere park eder misiniz? Könnten dediğimiz gibi können'le aynı anlamda können fiiliyle ama kibarlıktaki en üst nokta dedik. Woanders hin başka bir yere, yani buranın haricinde woanders herhangi bir yere, başka herhangi bir yere parken park etmek demek. Könnten Sie Ihr Auto bitte woanders hin parken? Buradaki parkındaki R de çok vurgulanmıyor. Bazen ben de vurgulayarak söylüyorum. Bu yanlış bir telaffuz. Würden Sie bitte hier unterschreiben? Unterschreiben günlük hayatta çok duyacağınız bir kelime. İmzalamak. Lütfen buraya bir imza atar mısınız veya imzalar mısınız? Unterschreiben, imzalamak. Würden Sie bitte hier? Yine können Sie bitte hier da denilebilirdi. Können de kullanılabilirdi. Ama würden biraz daha elit bir kullanım. Hätten Sie etwas dagegen, wenn ich einen Freund oder eine Freundin mitbringe? Bir arkadaş getirirsem sorun olur mu? Buna karşı mısınız? Bir sakıncası var mı gibi Türkçe bir anlamı var. Hätten Sie etwas dagegen? Dagegen, gegen zaten karşı demek. Da buna karşı mısınız? Mitbringen beraberinde getirmek B bir e, konuşma sınavında çok kullanılan bir ifadeydi. Mitbringen, mitgebracht e, geçmiş zaman. Würden Sie mir einen Gefallen tun? Würden Sie mir einen Gefallen? Gefallen bir isim, iyilik anlamında. Tun yapmak, machen'la eş anlamlı. Eğer soyut bir şeyse tun kullanıyorsunuz ama e, somut bir şeyse, yapılan bir ürünse her zaman machen kullanıyoruz. Burada nasıl bir iyilik yapacağımızı bilmediğimiz için tun kullanıyoruz. Würden Sie mir einen Gefallen tun? Bir iyilik yapar mısınız diyor ama o iyilik ne? Yerden mi kaldıracağız, su mu getireceğiz belli değil. Dolayısıyla tun kullanılmış. Sie waren mir eine große Hilfe. Hilfe burada isim, büyük yazıldığı için isim bir e, fiil değil, yardım anlamında. Waren sein fiilinin e, geçmiş zamanda e, çekimlenmiş hali. Sie waren mir eine große Hilfe. Bana büyük yardımcı oldunuz. Buradaki oldunuz zaten geçmiş zamanda olduğunu bize belirtiyor. Ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie waren. Yani sein fiilinin Präteritum çekimlenmiş hali, yani dili geçmiş zaman bu Präteritum e, fiil çekimleri de bu şekildeydi sein fiilinin. Bizdeki kullanılmış hali de sie waren, yani höflich ifadesi. Sie waren mir eine große Hilfe. So etwas, böyle bir şey. So etwas. So birçok anlama gelmekle birlikte bu cümlede böyle bir şey. So etwas habe ich mir schon immer gewünscht. Wünschen arkadaşlar bir şeyi dilemek. Mesela yeni yıldan bir şey dilerken ich wünsche mir ein großes Auto mesela kendime büyük bir araba diliyorum. E, wünschen hep mir ile yani datif olarak kullanılır. So etwas habe ich mir schon immer gewünscht. Her zaman böyle bir şey istedim veya her zaman böyle bir şey istemişimdir de e, aynı anlamda çıkabilir.
Entschuldigen Sie, ich habe Sie nicht gesehen. Affedersiniz, sizi görmedim. Ich habe Sie nicht gesehen. Sehen fiili görmektir. Burada haben yardımcı fiiliyle Partizip zwei yani e, geçmiş zaman yapılmış. E, habe nicht gesehen. Görmedim. Affedersiniz, sizi görmedim. Entschuldigen Sie, ich habe Sie nicht gesehen. Bir sonraki cümlemiz günlük diyalog cümlemiz. Ich kann dich, dir gar nichts genug danken. Danken teşekkür etmek. Können fiili ich öznesine göre çekilmiş. Burada dir e, kullanılabilecekken genug yeterli demek, yeterince demek. Dir yerine Ihnen de kullanabilirsiniz. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır veya sana e, yeterince teşekkür edemem. Ich kann, edemem, danken, teşekkür edemem anlamında güzel bir cümleydi. Bir sonraki cümlemiz arkadaşlar, Ich kann dir gar nicht genug danken. Yine aynı cümleyi videoya yapıştırmışım maalesef. Bunu tekrar etmiş edelim. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Burada da dir dedik. Ihnen kullanmadık. Eğer sizli bizli konuşacak olsaydık Ihnen diyecektik. Genug ifadesi yeterince demekti. Buradan nicht olduğu için e, olumsuzluk e, anlamı katıyor. Yeterince teşekkür edemem. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır anlamında bir cümleydi. Es scheint ein Missverständnis vorzuliegen. Vorliegen çok güzel bir fiil. Scheinen fiili çok güzel bir fiil. Die Sonne scheint deriz. Mesela güneş ışıldıyor. Burada scheinen ışık vermek, gözükmek, görünmek. Vorliegen mevcut olmak, var olmak. Burada bir yanlış anlaşılma var gibi görünüyor. Missverständnis, yanlış anlaşılma. Es scheint ifadesini günlük hayatta çok ama çok sıkça duyarsınız. Bir yanlış anlaşılma var gibi görünüyor dedik. Yine benzer bir cümle gelecek sırada. Hier muss, müssen fiili zorunda olmak. Ein Fehler, bir hata, vorliegen. Az önceki Infinitiv zu'yla kullanılmıştı ve zu ayrılabilen fiilin arasına yazılmıştı. Burada vorliegen infinitif halde yazılmış çünkü müssen var, modal verb var. Burada bir hata olmalı, bir yanlış olmalı. Vorliegen e, sermek, yani vorliegen öne sermek, mevcut olmak anlamında. Vor ön demek, liegen serilmiş olmak. Burada bir hata var gibi, hata olmalı. Es gab ein richtiges Durcheinander günlük hayatta sokak dilinde de çok kullanılır. Karma karışık, iç içe girmiş şeyler için, düzensizlik için kullanılır. Zaten durch bir şeyin içinden geçmek, parkın içinden, şehrin içinden geçmek anlamı vardı. Einander birbiri içerisine, yani birbiri içerisine geçen karışık şeyler için kullanılıyordu. Çok güzel bir cümleydi. So früh, bu kadar erken. Habe ich Sie gar nichts erwartet. Haben, erwarten, erwarten fiilin haben'a göre çekilmiş, beklemek. Buradaki warten auf'la ilgili değil. Warten auf bir şeyi beklemek ama burada erwarten fiili planlı, önceden bilerek beklemek. Bir aileyi yemeğe beklemek, bir insanı e, planlanmış bir randevuya beklemek kullanılırken erwarten fiili kullanılır. So früh bu kadar erken, yani bu kadar erken beklemiyorduk. Evet, biz randevu, randevuleşmiştik, gelecektiniz ama bu kadar erken beklemiyorduk. Bir sonraki günlük diyalogumuz Sprechen Sie Deutsch? Sprechen konuşmak demek, Deutsch Almanca, ja aber leider nur ein bisschen ya da ein wenig. Sprechen konuşmak demek, Almanca konuşuyor musunuz? Evet ama ne yazık ki leider sadece biraz, ein wenig veya ein bisschen de diyebilirsiniz. Sprechen Sie Deutsch? Almanca konuşur musunuz ya da Almanca konuşuyor musunuz gibi bir anlam çıkarılabilir. Entschuldigung, was haben Sie gesagt? Bu cümleyi e, literatürümüze alsak güzel olur. Çünkü çok kullanmak zorunda kalacağımız yerler geliyor. Entschuldigung, was haben Sie gesagt? Affedersiniz, ne söylediğinizi anlayamadım. Anlamadım daha doğrusu, anlayamadım değil. Was haben Sie gesagt? Affedersiniz, ne dediniz, ne dediğinizi anlamadım. Haben Sie gesagt? Ne söylediğinizi, söylemiş olduğunuzu anlayamadım. Wie heißt das auf Deutsch? Das bu, şu, o anlamında kullanılan das, yani bu demek. Auf Deutsch Almanca, wie nasıl, e, heißt anlamında adında olmak, olarak adlandırılmak. Bu Almanca nasıl adlandırılır veya Almanca buna ne denir? Bu Almanca'da ne demek gibi Türkçe anlamları vardır. Wie heißt das auf Deutsch? Bu Almanca ne demek? Wie heißt das auf Deutsch? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.